Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. İstiyorsanız hemen başlayalım. Üf, çok sıkıldım ya. Bakıcı değil, annem ne zaman gelecek ya? Oğlum ağlama ya. Çok pis ağlıyorsun ya. Şunu at. Zaten o benim değil. Hı, ben burayı soyacaktım ama çıkışı bulamıyorum. Hmm. <laughs> Ya bu sesler ne ya? Çok sıkıldım ben. Şuradan gideyim. Hı hı. Ses ne ya? Göğüşme, görme sesi var. Hmm. Aa, aa, bir ev yıkıyor. Bir, bir şey ev yıkıyor. Hmm. Bunların da kapısı nasıl açmış ya? Hmm. Ah, canavar, canavar, canavar. Oğlum ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun oğlum? Yani çocuğum ne yapıyorsun çocuğum? Eee, canavar. Ah. Çocuğum yatak fırlatılır mı canım? Bir çay içseydik ya. Bir de onu... Hmm, kim attı onu bana? Ne dedi ya? Ee, geliyor. Geldi. Geldi, geri gidiyor. Yok, gitmiyormuş. Aa. Hmm. Bana mı yaptın sen onu? <laughs> Hayır, hayır, ben annesine vereceğim. Al bunu, al. Sen de istiyorsun demek. Hayır, ben istemiyorum. Seni de kendi kölem yapacağım. Ne kölesi, ne diyor ya? Bu ne? Yukarıdan ses geliyor. Evet efendim. Ay kardeşim sesi bu. Şurayı aç. Aa, aa, gitti babam, babam gitti, babam gitti, babam gitti. Hmm. Evet, Regen'in bulmam lazım. Yoksa kayıkçıdan öleceğim. Aa, orada var. Orada var. Oraya gideceğimi zannedemiyorum. Kıydım onu. Hadi Regen'in işini başlamam lazım koyma. Aha. Başladım. Başladım, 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 başladım. Bunu alayım. Kardeşimi kurtarmam lazım. Galiba zombi bir şey oldu bana.
Of, biraz da kendimi sıkayım ya. <laughs> Şuna geç, şuna geç, şu taşlarını kaldırmam lazım. Yoksa bu ev üzerime çökecek he babam. Acaba babam ne bakıyor? Niye bakıyor ya? Zombi gelmiş. Adam hala uyuyor. Uyumuyorum ben. Ne? Bu, ben... Oğlum ben doğruya babaydım ya. Ben de unutma hastalığı var. <laughs> Eee, geri geldi. Aa, burada bir çocuk varmış. Ee, komut, yardım edin, yardım edin, yardım edin. Hmm. Ee, demek olmuyor. Ben de bunu kırarım böyle. Kıramıyorum böyle. Kıramıyorum. Eyvah eyvah eyvah. Hmm. Hmm. Ee, çok sert vurdu. Hmm, bana ne oluyor? Ben niye iyileştim? Niye reklam geliyor? Heh, neyse bir şey olmaz. Yardım edin komutanım. Sus lan çocuk. Hayır, kardeşimi öldürdün. Açıl lan şura artık. Bir açılmadı gitti. Yeter lan. Bizim siyahımı vardı benim şurada şurada. O şu, dur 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 şurada vardı. Aha, şimdi bunun belanı gittim lan. Hmm, burada sesler geliyor. Burada sesler geliyor. Şöyle geçelim. Gel lan artık koy kalk. Arkamdan geldiğini bildiğim için buraya geldim. Ya popom kırıldı. Neyse yakın inişi burada kalsın. Gel lan göt. Popon yiyorsa Allah. Çocuk çok sert. Ee, yeter lan. Ee, Bunu kıracağım. Kardeşimi öldürdüm ama mecburum. Neyse o zaten yeniden doğuyor. Gel buraya çocuk. Kendimi ama ilk önce bir zombileştireceğim. Çünkü zombileşmezsem iyileşemem. Anlıyor musun? Seni de zombi yapacağım. Tuttur lan. Aa, ne yaptın? Aa, kötü vurdun.
Tuttur lan. Kime bu yaşını biliyor musun lan sen? Ha, sen sen. Sana diyorum lan.
O kime bulaşmışım lan?
Biz o şuyuk yani yaramaz bebeleriz. Bizim soyadımız o şuyuk.
O nasıl soyad lan? Biri... Lan yine mi? Neyse zombi olmasam daha iyi zaten. Gel buraya.
Ha? Tuttur lan.
Allah.
Uf. Baba sen ne bakıyorsun orada?
Babanı öldüreceğim zaten. Babanı öldüreceğim. Çocuk. Gel buraya gel gel.
Sen de çok kötü bir varlıksın. Osuruk.
Ve yeniden canlanan yanlış. Osuruk. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Lan sen, o, sen o reklamı nereden biliyorsun?
Sana ne lan? Cunk. Ve topu tutar. Ve yaramaz bebeğe doğru fırlatır. Vay yaramaz bebe.
Ay çok güzel gözüm varmış canım benim ya.
E. Yeter lan. Gel lan buraya çocuk.
Aa, geldi geldi geldi. Geldi pislik manyak. Uş, ışık pışılık. Aa, geldi.
Gel buraya. Seni öldüreceğim. Uf, oğlum ben şuradan bir çıkayım. Seni de kardeşini de kurtaracağım zaten. Çıkamıyorum ama. Bir şey bile kıramıyorum.
Baba çünkü sen çok güçsüz çok doğmuş olmuşsun.
Ne olmuş lan? Yatağa fırlatacağım lan sana.
Arigato katta karıyor.
Yine yanlış yere attım manyak ya. Ve kardeşi yeniden doğar.
Aa kardeşim.
Ha kardeşim yeniden doğdu sonunda şu pisliği elde ediyordum ben de. Yeter lan yeter. Kendimi yine zombileştireceğim. Ne kadar düzelsem de düzeleyim.
Aa bu ne çift gözü oldu. Kardeşim geliyor. Kardeşim lan niye uçuyor adam? Aa ben niye bu yana geçmişim kardeşim, çekil şuradan. Siyahına siyahına tamam tamam silahımı alıyorum.
Oşuyuk dedi oşuyuk.
Ya şunu düzeltelim şöyle ya. Kardeşim çekil, bu beni zombi eden şeye. Ay çocuk, çocuk intikam alacağım. Kardeşim çekil. Astırdı, astırdı.
Kardeşim öldür beni. Tamam sen zaten yeniden canlanıyorsun. Çekil üzerimden çocuk. Gel buraya.
Ya sen niye sen bize uğraşıyorsun sen? Allah bilir kaç kişi uğraşıyor. Aa burada Regan iğnesi var. Kardeşim doing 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 doing. Allah Regan iğnesi ona başladı ya. Ben psikopat bebe. Git lan. Hop. Artık benim adım Mutlu zaten de. Hmm. Psikopatlık. Benim soyadım o şuyuklu bebe. Haha geri döndün kardeşim. Şimdi o o sıra haddini bildireceğiz değil mi? Evet o sıra hem de. Öl lan artık.
Allah. Lan bu ne?
Baba, baba sonunda geri döndün ya.
Kimsin lan sen?
Babam öldü ya.
Doing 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 doing.
Doing.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Bu ne lan? At şunu. Üzerimize düşmüş bir de.
Gel buraya.
Ya bir git be dayı. Baba ne yaptın ya?
O sürdüm ya.
Baba, he tamam tam size osurabilir misin?
Oo, osururum osururum ya, ne olacak? Ama kolum koptu, osuramam şimdi.
Ya o zaman arkasından çekil. Tamam.
Oğlum siz ne mafyası ya? Ne mafyalık mı yapıyorsunuz lan?
Sus. Ha az önce öldürmüştük adamı. Doing doing doing.
Aa, Regan iğnesi.
Allah kafama mı değdi?
Aa, bana değdi.
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Regan iğnesi bu kadar yedi. Doing.
Uy, şu Regan iğnesini de çekeyim de rahatlayayım ya. Hayır, Regan iğnesi. Malıyım. Aa. Aa. Serdar.
Baba.
Üzgünüm baba. Çok üzgünüm baba.
<laughs> Oğlum. Öldün mü zannettin he? Şurada Regan iğnesini de atayım bir ya.
Baba sakın atma. Sen çok sakarsın.
Ya niye ya baba niye böyle yapıyorsun ya? Sizi yapmayacağım. Babanızı artık esirim.
Neyse lan babama şey falan olmaz.
Çek lan şunu. Yeter be. Siz ne nasıl manyak çocuk. Benim bu gördüğüm çocuklar direkt ee, korkar ve benim kölem olur sonuçta.
Biz manyak çocuğuz. Psikopat bebeğiz lan biz.
Hareket iğnesi de var şurada.
Hayır baba niye öyle değdirdin ya? Ya, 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 değemiyor.
Baba ne yaptın baba? Baba ne yaptın baba? Baba ya elinin ayarına tüküreyim. Aa babama değmedi. Aa babam öldü. Ha yaşıyorum ben, yaşıyorum yaşıyorum.
Aa, babama değdi ya, babam yaşıyor.
Aa bu da yaşıyormuş ya. Kafa bir boka yaramaz.
Aa yeniden canlandı. Baba lan sen de gel bütün şans bugün. Şimdi kullanın.
Yeter lan artık. Çekil lan. Gel lan buraya.
Ee, ee, kardeşim. Osurdu üzerime kardeşim.
Ee, sen ne yapıyorsun lan kardeşime? Pat. Aduket. Oo.
Kardeşimin silahı bu. O silahı alayım hemen.
Şimdi artık işin bitti. Dın dın dıs. Dın dın dıs dın dın dıs dın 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 dın. Dın dın dıs dın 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 dın.
Son sözlerin nedir Osuruk Bey?
Son sözlerim. Son sözlerim. Seni öldürmek.
Ee, şapkam var ha.
Yeter lan, ben seni direkt öldürüyorum. Son söz falan söylemeyeceğim.
Hayır,
Ha şimdi tam sırası.
Hayır, zombileştirme işini bastıracağım.
Ih.
Ee. Eee.
Kardeşim osurabiliyor mu? İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın.